Bugün yepyeni bir PUBG karşınızdayım. Arkadaşlar, şu anda videoyu durdurup kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan daha hızlı haberdar olacaksınız.
The blue team has scored. The blue team has scored for the first time. The blue team is
Eğer 39 like geçerse bu videonun ikinci serisi gelecek.
Marked a location.
Arkadaşlar, bir de Yıldırım kanalına açıklama linkini koyuyorum. Onun kanalını hala takip etmediyseniz takip etmeyi unutmayın.
Killing spree for the blue team.
Birisini bombayı aldık. Diğerinde kendimiz killimizi aldık. Aa, biz onları bir arkalayalım.
Killing spree for the blue team.
Yere yatmış ya. Bombayı oturttuk ya hep. İki kere bombayı aldık adamları. Şansa. Ve bombalarım tutuyor arkadaşlar.
Is in the lead.
Can az ya. Bak filmi aldım. Oo, yine bomba.
Ama olmuyor. Bir dakika, ben bir tane taktik biliyorum, onu yapacağım. Ay o tutsaydı var ya. Adama flash atacağım. Adamı kör ettim. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Yavaş yavaş gelin. Yavaş gelin gençler. Yavaş yavaş yavaş.
Team is about to win.
Birimiz var. Sondan üçüncüyüz. O bomba öldü. Adamın kaskını aldık yani ya. Böyle bir şey yok. Hemen arkadaşlar sizlerle beraber ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlıca sizlerle beraber. Arkadaşlar bence ben olsam sizin yerinde şu anda videoyu durdurup like atarım, abone olurum, o bezimizin de yükseltirim ve yorum direkt yazarım, atarım ve videoma devam ederim. Siz de bence böyle yapmayı asla ama asla unutmayın.
The blue team has scored for the first time. Killing Spree for the blue team.
Biz diğerini aldık mı? Aynen. Pompalıya geçeceğim ben. Arkadaşlar. Bunu aldık.
Target down.
Bunu da aldık.
Cover me.
Yavaş yavaş yavaş.
Reloading.
Kill çalmayın ama ya. En sevmedim. Abi ya of. Kill çalıyorlar, benim en sevmediğim şey kill çalmak.
Killing spree for the blue team.
Expired. Cover me. Reloading.
Alırım senin. En doğru kullanacağım çünkü.
Enemy down.
Ölme öl. Bu nasıl oluyor? 7/24 bomba arıyoruz adamları.
Reloading.
Oy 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 oy. Karabalık derken bugün bombayla bir aramız iyi ya. Değil mi arkadaşlar? Bomba biraz oluyor.
Killing spree for the red team.
Reloading.
Ya.
Great.
Bu şey oluyor ya.
Red team doesn't have a lot of time left.
Clear. Cover me. Reloading. Cover me.
Ortalık birbirine girdi.
Blue team victory.
Ve maçımızı biz bitirdik. Arkadaşlar şu anda durdurup like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu bildirimleri açarsanız bu tarz videolardan daha fazla haberdar olabileceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.